Bugün günlerden Kara Çarşamba, on yedi Mart iki bin yirmi bir. Yıllar önce üç Mart'ta parlamentoda seçilmiş milletvekillerine bir darbe yapılmıştı. Seçilmiş milletvekilleri yaka paça parlamentodan alıp cezaevine gönderilmişti. O dönem yanlış yapıldı. Şimdi aynı yanlış tekrar ediliyor. Kocaeli Milletvekili, H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Türkiye'de barış olsun dediği için attığı bir tweetten dolayı hukuksuz bir şekilde ceza aldı. Ancak yargılama tamamlanmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yanlışa daha imza attı. Nedir yargının tamamlanmama süreci? Anayasa Mahkemesi'ne müracaat yaptı. Anayasa Mahkemesi bu müracaatını değerlendirmeden tıpkı İstanbul Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nda yapılan yanlışın aynısı tekrar edildi. Hatırlarsınız, İstanbul Milletvekilimiz Enis Berberoğlu'nun hukuksuz bir şekilde parlamentoda okunmuş, milletvekilliği düşürülmüştü. Fakat Anayasa Mahkemesi daha sonra bu hatadan döndü. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğu günden bu yana tarihinde hiç olmayan bir e, uygulamayı gerçekleştirdi. Yeniden milletvekilliği düşen Enis Berberoğlu'nun milletvekilliği yeniden kazandı. Geriye dönük haklarını da aldı. Aynı süreç Ömer Faruk Gergerlioğlu için de geçerli. Demokrasiyi katledenler, demokrasiye karşı olanlar unutmasınlar ki hak, hukuk, adalet ve demokrasi bir gün size de lazım olacak. Kanun hükmünde kararnameyle mesleğinden ihraç edilenlerin haklarını savunduğu için, çıplak aramaya karşı çıktığı için, insan haklarını savunduğu için, barışı savunduğu için bir milletvekilinin milletvekilliği düşüyorsa barışı savunmaya devam edeceğiz, insan haklarını savunmaya devam edeceğiz, çıplak aramaya hayır diyeceğiz. Nerede bir insan hakkı ihlali varsa onun karşısında biz de duracağız.